Baktığımızda Efendimiz daima o yalnızların sahibi, kimsesizlerin kimsesi, dul ve yetimlerin hamisi ve hepsi onun toplumda şefkat kanatları altında. El mer'u mâ men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Demek ki bizde bundan ne kadar hal var. Allah Resulüne itaat, Allah'a itaattir buyuruluyor. Sanki Efendimizin yüreğinde bir mahşer kaynardı. Yanık bir karınca yuvası gördü. O Efendimiz'i çok rahatsız etti. Kim bunu yaktı dedi. Ateşle diyor azap etmek sadece Rab'be mahsustur diyor. Bir kişinin hidayeti Efendimizin bütün acılarını dindiriyor. Taif'te taşlandı. Taşlanmayı göze alarak Taif'e gitti ve Taif'te taşlandı. Bir köle Müslüman oldu, Abdas. Şöyle bir seyretti, bu insan başı, bu insan yalan söylemez dedi. Siz kimsiniz dedi. Bir köle Müslüman oldu, Efendimiz sevindi, memnun oldu. Melekler geldi, iki dağa çarpalım dedi. Bunun halkı helak olsun ya Resulallah dedi. Yok dedi, ben merhamet peygamberiyim dedi. Döndü Taif halkına dua etti. Efendimizin simalarındaki nuru melahat, daima siret, iç dünya surete akseder. İnsanın daim içindeki duyguları dışarı vurur. Yani içindeki duygulara göre temiz duygular onu tezahür eder. Merhametli, şefkatli, gönül almadı vesaire. İşte kötü duygularda gıybetli, dedikoduydu, yalandı dışarıya akseder. Simalarındaki nuru melahat Efendimizin. Abdullah bin Selam Yahudilerin ba- ham başıydı. Şöyle hicrette baktı, bu insan yalan söylemez dedi. Yine Ebu Cehil, Allah ve Resulullah düşmanı, bak dedi, Muhammed'le biz seninle beraber büyüdük dedi Medine'de, Mekke'de dedi. Sen hiç yalan söylemedin dedi. Herhalde seni de getirenler kandırıyor seni dedi. Ayet-i Kerime de Sure-i En'am otuzuncu ayet. Onların söylediği sözler, sözün seni hakikaten üzmekte olduğunu biliyoruz bu müşrikleri. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zaman açıkça Allah'ın ayetlerini inkâr ediyorlar. Demek ki daima insanlar karakter ve şahsiyete hayran. Bir Ebu Cehil bile sen hiç yalan söylemedin diyor. Efendimiz ailesini toplayıp tebliğ ederken ilk defa kendi şahsiyetini Tescil ettiler. Şu dağın arkasında düşman var desem kabul eder misiniz dedi. Onlar sen el eminsin, es-sâdık, sen içimizde en doğru insan sensin dediler. Demek Müslüman daima bu karakterle olacak. Cenab-ı Hak bizden nasıl bir bir mümin olmamızı istiyor? Fussilet otuzuncu ayet. İnsanlar Kur'an ile Allah'a çağıran, Kur'an'ı yaşayan, Kur'an ile Allah, Kur'an ile hidayete davet eden, insan Kur'an ile Allah'a çağıran, ameli salihler işleyen, ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha doğrudur diyor. Demek daima bir mümin, bir Müslüman karakter ve şahsiyetini hayatının her safhasında sergilemesi lazım. Lisanlarındaki Efendimiz selaset, o lisanları güzellik ve Kur'an lisanı ile bir konuşabilme. Cenab-ı Hak kavlen kerîmâ, kavlen sedîdâ, kavlen marufa, kavlen leyyina. Kime hitap edeceksek kalbimiz nasıl ona bir duygularla dolacak o şekilde hitap edeceğiz. Onu Cenab-ı Hak bize telkin ediyor. Ebu Kursafe radıyallahu anh diyor ki ben annem ve teyzem Allah Resulü'ne biat için huzuruna gittik diyor. Yanından ayrıldığımız zaman annem ve teyzem bana dediler ki yavrucuğum bu zat gibi seni hiç görmedik. Yüzü ondan daha güzel, elbisesi daha temiz, sözü daha yumuşak, daha birini bilmiyoruz. Sanki mübarek ağzından nur saçılıyordu. Ve Cenab-ı Hak bizim de kalbimin Kur'an lisanı aşina olması diyor. Ve kulü linnâsi hüsnâ buyuruluyor. İnsanlara güzel söz söyleyin. Efendimiz yine buyuruyor, namaza hayata veda eden bir kimsenin kıldığı namaz gibi kıl. Bir. İkincisi, özür dilemen gereken bir söz söyleme. Yani düşün, ondan sonra söyle. Sakın bir kalbe diken batırma buyuruyor Efendimiz. İnsanların elindeki de tamah etme, ihtirasın olmasın. Hazreti Mevlana'nın güzel bir şeyi var. O diyor konuşurken düşün diyor. Sözün maskarası olma diyor. Ağzından çıkan kelimeye dikkat et diyor. Sözün maskarası olma diyor. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor, bir tatlı dil, bir bağışlama, arkada incitmenin geldiği sadakadan daha hayırlı. Eğer bir sadaka veriyorsa, o sadaka verirken incitiyorsa, ondan bir tatlı sözün daha hayırlı buyuruyor. Hazreti Ali radıyallahu anh konuşurken hikmetli ve nükteli sözler ruhlarınızı dinlendirin. Zira bedenlerin yorulduğu ve zayıfladığı gibi ruhlar da yorulur. İnsanları düşündürücü hikmetli sözler ikaz edin ki kalpleri huzur bulsun. Demek ki düşüneceğiz. Allah Resulü'nün lisanı böyle hep huzur veriyordu. Hatta sahabe diyor, sanki başımızda bir kuş var, kıpırdasak o kuş uçacak gibi dinliyorduk. Demek ki lisanımız ne kadar Allah Resulü'nün lisanına benziyor ve kalplere bir huzur tevzi ediyoruz konuşurken.
Efendimiz'e bazen çok zengin olurdu. Beşte bir ganimet gelirdi. Merhamet sonsuz, onu dağıt, illa dağıtacak. Dağıtır, evine çok az bir şey gönderirdi. Sonra evindekini de dağıtırdı. Sonra bir garip gelirdi, şöyle karşısında dururdu. Efendimiz utancından bir şey veremediği için yüzünü diğer tarafa çevirirdi. Cenab-ı Hak İsra Suresi'nde kavlen meysûrâ buyuruyor. Hiçbir şey veremiyorsan birkaç tane tatlı söz söyle. Demek ki Müslümanın lügatında hayır olmayacak. Halinde asık surat olmayacak, abus ve alık olmayacak. Duygulardaki incelik Efendimiz'de. Bütün mahlukatın bir emanet olduğu telakkisi içindeydi. Sevadi bin Sevadi bin Rebi naklediyor. Efendimin huzurlarına çıktım diyor. Kendi bir şeyle istedim diyor. Bana da diyor, üç ve on tane deve verilmesi söyledi diyor. Bana diyor, şu tavsiyede bulundu diyor. Eve döndüğün zaman hane halkına söyle. Hayvanlara iyi baksınlar. Yemlerini güzelce versinler. Yine onları tırnaklarını kesmeni emret ki hayvanların memelerine süt sağarken hayvanları incitmesin. Verirken de alırken de hepsini alma, yavrusunu da bırak. Yine bir bedevi bir ağacı kökünden sallıyordu yapraklarını vermek için. O bedeviyi çağırın ama hırpalamadan çağırın, nezaketle çağırın buyurdu. Bedevi geldi, sen dedi bu dedi yaprak alırken dedi kökünü incitme dedi. Bütün rahmeten lil âlemin. Bütün mahlukata rahmet tevzi halinde. E bir mümin de öyle olacak. Ruhundan rahmet taşıracak. Efendim buyuruyor ki, cinlerin ve insanların isyankâr dışında yer gökte bulunan bütün varlıklar beni Allah'ın Resulü olduğunu bilirler. İnsanların ve cinlerin isyankârlığı dışında bütün mahlukat benim Allah'ın Resulü olduğunu bilirler. Hayvanlar biliyordu. Deve gelip ağlıyordu, çağırıyordu Efendimiz, niye bu hayvana zulmediyorsun diyordu. Kıyamet günü bunun bir hesabını vereceğini biliyor musun diyordu. Uhud Dağı biliyordu. Biz Uhud'u sever, Uhud bizi sever buyurdu. Uhud'a çıktığı zaman Uhud titredi, sallanma, üskün Uhud dedi. Üzerinde bir, bir nebi, bir sıddık, iki şehit var buyurdu. Hazreti Ebubekir Efendimiz vefatıyla Hazreti Osman ve Hazreti Ömer'in şehit olacaklarını anladılar.
Kütük tanıyordu, ağaç tanıyordu. Yani eğildi, Esselamu aleyke ya Resulallah dedi. Bir münafık, bir müşrik dedi, gelsin şey desin, bir şey göster dedi. O da ağaca işaret, ağaç geldi, eğildi, Esselamu aleyke ya Resulallah. Yine Efendimiz vaaz veriyordu, sohbet ediyordu. Cemaat çoğaldı. Bir hurma kütüğünün üzerinde sohbet ediyordu. Cemaat çoğaldı, bir göremez hale geldi. Bir minber, minber üzerine çıktı. O zaman hadisi mütevatir, yani bir şeyle bir kanal, iki kanallı gelen hadis-i şerif değil. Bütün bir cemaat tarafından gelen bir hadis-i şerif, hadisi mütevatir. İnkârı küfürdür. Ee, hur, o Efendimiz hurma kütüğünü bırakıp da minbere çıktı, hurma kütüğü ağladı diyor. Bir kısmı diyor ki hayvanla meşgul, sanki diyor bir deve yoru, bir deve yavrusunun inlemesi gibiydi diyor. Öbürü de öbürü sanki bir çocuk ağlamasıydı gibi diyor. Efendimiz iniyor, sıvazlıyor ve sükûnet eriyor. Mevlana da diyor ki Mesnevisinde, bak diyor, o diyor bir hurma kütüğü, sen insansın diyor. O nasıl Allah Resulü'nü tanıyor, sen nasıl tanıyorsun diyor. Nazarlardaki derinlik. Efendim daima bir tefekkür halindeydi. Kainatta her şey ilahi azametin mührü, ilahi vitrinler, ilahi nakışlar. Efendim yürürken ayak ucuna bakar, sükût hali daha fazlaydı. İşte İkra'nın talimatı, İkra bismi rabbikellezî halak. Biz bu her gördüğümüzde şunu getiren bir fani getirdi, buraya koydu. Bana olan yakınlığı dolayısıyla koydu. Ben buna teşekkür, burayı getiren bu kaleme teşekkür etme mecburiyetindeyim. Peki bunu yaratan Cenab-ı Hakk'a karşı kimin için yarattı bunu? Ne kadar teşekkür içinde olmam lazım Rabbime? Vasıtaya teşekkür ediyorum, sahibine edemiyorum. Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan'da ikaz ediyor. Bak diyor, Allah diyor sana diyor bir kulak verdi, onun içinde ince kemik var diyor. Bu kemiklerle seni diyor işittiriyor diyor. Bir incecik kemiklerle seni işittiriyor diyor. Yağdan oluşan bir göz yuvarlığı verdi, onunla görüyorsun diyor. Bir ağzın bir sana et parçası dolandırıyor, o et parçası sen diyor konuşuyorsun diyor. Bitkileri, meyveleri, tane hayvanları, et, yağları, yer, ağaçları, nehirleri, gökyüzünde yıldızları, onları ışıklandıran, donatan. Sen diyor geceleri sana libas kılan bir dinlenmeyi sana tahsis eden, gündüzleri sayısız nimetler dilediği kadar lütfeden Allah'ın şanı ne kadar yücedir diyor. Ne kadar diyor bir teşekkür halindesin diyor. Sanki diyor Rabbin diyor, her şeyi sana hazırlamış diyor.
Suya ihtiyacım var, bol bol veriyor. Ekmeğe ihtiyacım bol bol veriyor. Her şey bol bol sana. Atmosfer senin iç alemine göre ayarlanıyor. Oksijenin vesairesi, azotu. Bu ne de şehri gaf gaflet diyor Bursevi Hazretleri. Velhâsıl Cenab-ı Hak biz de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o ruhani halinden sirayet olmasını Cenab-ı Hak arzu ediyor.